Ek atacaksın.
Hortum niye gelmiyor hortum?
Bitti bitti, ek atacaksın.
He, tamam. Ağaç buz gibi, toprak buz gibi. Mustafa az daha aç önünü, az daha aç. Orayı değil, önünü aç, tabancanın önünü aç. Ha. Ha.
Oğlum
İşini gösterdi zaten. 34 olmuş yani çok büyük oldu.
Çek. Çek hortumu çek.
Kaç tane uçakla müdahale ediliyor? Bize anlatabilir misiniz?
Evet, şu an yangını kontrol altına alma çalışmalarımız devam ediyor. İki uçak,
Buyurun.
10 helikopter, 10 helikopter ve 117 arazözle birlikte yangını kontrol altına almaya çalışıyoruz.
Kaç sayın?
Şu an için, şu ana kadar çok şükür köylerimizde yaşayan vatandaşlarımızla ilgili herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Sevindirici olan tarafı bu. Tabii ki ağaçlarımız, ormanımız yandığı için üzülüyoruz ancak bir teselli bulacağımız şey can kaybının olmaması. Ekiplerimizle birlikte dün yangının çıktığı andan itibaren kontrol altına alınma çalışmalarımız aralıksız devam etti. Gece gece boyunca sabaha kadar karadan ekiplerimiz çalıştı. Havanın ağarmasıyla birlikte de hava ekipleri de dahil oldu çalışmalara ve şu anda çalışmalarımız devam ediyor.
Efendim köylerle ilgili bir yeni gelişme var mı? Can kaybı yok ama yanan ev noktasında ya da mahalle noktasında bir şey var mı?
Bir iki mahallede ev yandığı bilgisi bize de ulaştı ancak henüz yangını kontrol altına almadığımız için bu bir tespit yapmış değiliz. Onu valiliğimizle birlikte tespitler yapılacak.
Bir öngörebiliyor musunuz efendim? Ne zaman kontrol altına alınır? Şu anki durum nasıl?
Ya bunu söylemek mümkün değil tabii ama bizim temennimiz bir an önce yangını kontrol altına almak. Onun için gayret ediyoruz.
Şu an uçak yok değil mi? 10 tane helikopter var.
Var, uçak var. İki tane de uçağımız.
2 uçak 10 helikopterle.
10 helikopter.
Tamam.
Evet, doğru.
Ne kadarlık alanda peki zayiat var efendim?
Çok teşekkür ederim.
Şimdi sizin de gördüğünüz gibi sahada yanmamış kısımlar da var.
Yaklaşık. Evet.
Yani bütün alan yanmış değil. Onun için yangın söndürdükten sonra uçak da geçti bile. Yangın söndürüldükten sonra bu tespitimizi yapacağız hassas bir şekilde. Evet, böylelikle biz de uçağın attığı sudan nasiplenmiş olduk.
Teşekkürler. Ya ben sağ ormanın içine girme dedim. Sanki sen drone'dan uzaktan çekiverseydin ya.
Yok yok gel gel. Tamam tamam hadi.
Uçuyor havada.
Sağ.
Oralara. Evet, her sağ olasın. Abi buraya geldi o zamana kadar.
Ya gelecek bir şey yok, gelmez bu ya yangın. Nereden gelecek?
Geliyor yangın buraya. Oh.
Geldim buraya abi sağ
Şey kokuyor.
Yani tamam, oraya gel, orada görüşelim. En sağlam yer orası. Tamam hadi. Hadi.